Çok seviyorum. Ben balı benim bal veririm. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum.
Ama buz gibi olacaktı. Çok güzel oldu. Çok güzel ama annemi seviyorum ben. Ama buz gibi olacaktı. Çok güzel oldu. Çok güzel ama annemi seviyorum ben.
Çok seviyorum. Ben balı benim bal veririm. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Vereyim mi sana? Çok sevindim ben. Çok. Ama çok. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Çok sıkılıyorum evde. Ama çok. Çok sıkılıyorum. Klima yaş anneciğim. Klima.
Çok seviyorum Miracım ben de seni çok seviyorum Miracım ben de seni çok seviyorum Miracım seni çok seviyorum çok seviyorum çok seviyorum çok seviyorum.
Seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Ama buz gibi olacaktı. Çok güzel oldu. Çok güzel ama annemi seviyorum ben.
Çok seviyorum. Ben balı benim bal veririm. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Çok seviyorum. Vereyim mi sana? Çok sevindim ben. Çok. Ama çok. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Çok sıkılıyorum evde. Ama çok. Çok sıkılıyorum. Klima yaş anneciğim. Klima seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim. Seni çok seviyorum anneciğim.
Çok seviyorum Miracım ben de seni çok seviyorum Miracım ben de seni çok seviyorum Miracım seni çok seviyorum çok seviyorum çok seviyorum çok seviyorum.